Oğlum oyun başladı. Şuna bak. Daha oyun yeni başladı. Bedler kaptı, her şeyi kaptı. Daha oyun yeni başladı. Her yer oynanmış, oyun açıldı. Daha oyun başlar başlamaz böyle. Direkt yani millet de şaşırdı baksana. Bak heh, şu an bed kırıyoruz. <laughs> Bak köylüler iç içe girmiş durumda. Bu gitti. Sen gel. Adamın adamın kendi base'indeyiz. Bedi yok adamın. Oo, ikisi benim üstüme geliyor. Bak takım olmuşlar böyle. Bak abi. Adamın bedi yok.